Evet arkadaşlar merhaba, Eğlence Dünyası kanalına hoş geldiniz. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte online kafa topu oynayacağız. Online kafa topunu hepiniz bilirsiniz. Bilmeyenler şimdi görecek. Arkadaşlar online kafa topunu İzmovision Webtekno yaptı. Güzel bir oyun. Kendilerine buradan teşekkür ederiz. Bu kadar güzel bir oyun yaptıkları için. Ellerine sağlık. Evet hadi inşallah yenilmeyiz de. Arkadaşlar bir 10.000 falan para topluyorum. 10.000 lira falan. 10.000 kadar. O yüzden bütün maçları yenmeye çalışıyorum. Yenince 600 bine veriyor. 100 lira veriyor aynen. Yenince 100 lira veriyor. Ama bazen cumartesi günleri x2 yapıyorlar. Çarpı 2. 200 lira veriyor o zaman. Evet Allah kahretmesin ya. Bana gol atan helal olsun. Hala ya. Modemin fişiyle oynamış. Geliyor hile yapıyor. Sonra topu kendi kapıyor. Hadi. Allah kahretmesin ya. Goldü ya. Bazen hakem avantajı bırakıyor. Bazen şey oluyor, oyun hatası oluyor. Tam dipte kalıyor top, girdi ama kabul etmiyor. Acayip bir oyun hatası. Çok sinirim bozuluyor. Hoppa zıktı zıktı hoppa. Yes, bir gol daha atarsak daha iyi olur. Atabilirsek tabii ki gol. Oyun hileye gel. Hileye gel. Böyle hile görmedim. Yemin billah böyle hile görmedim. Yenildik. Şişirildik. Ne oluyor? Yenildik, şişirildik, dolma yapıldık, pişirildik arkadaşlar.
Kapat. Yeni karakterler geldi arkadaşlar. Onları göstereyim isterseniz. Maske galiba. Maske miydi, karakter miydi? Karakterde. Arkadaşlar şöyle bir dakika. Birincisi şurada olmalı. Lan yeni karakterler nerede? Yeni karakterler bu arkadaşlar. Markette nedense bulamadık. Karakterler burada mı? Yok, bu forma. Ha arkadaşlar. Bu. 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 Bu da yeni geldi. Bu da. Bu da. Bunlar çok pahalı abi ya. Oo, offline'ymiş bu. Bakalım burada bir değişiklik var mı? Hala 16 mı? 16 evet. Bir kupa maçı oynayalım arkadaşlar isterseniz. Zıptı çıktı, zıptı çıktı. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Transformci videosu çekeceğim. Atelier 81'in olan oyun. Diğer serileri var. Fortaleza, Colt Ninja falan var arkadaşlar. Onları da çekeceğim. Tabii ki de hoppa, ama Colt Ninja'da çarım yok. Olmasın arkadaşlar. Bir tane hesapla zaten diğer hepsine girebiliyorsunuz. Bir hesap kurun mesela. Diyelim bir Fortaleza'da hesap kurun. TFM'ye yani Transformci'ye, Colt Ninja'ya falan girebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da buradan bildireyim. İyi ilerliyoruz. İnşallah goleminden gol atarız. Diyecektim. Nazar değdirdim. <laughs> Nazar değdirdim. Zıp. Hoppa. Hadi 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 girsin o. İşte bak girdi orada. Girdi yani. Neden kabul etmiyor?
Ulan 7-3 ya, Allah böyle bir şey var mı? Allah'tan para götürmüyor bunda. Hop. Zıptı ya. Zıpladı zıpladı olmadı. Gole gel. Yenildik. Şişirildik. Dolma yapıldık. Pişirildik. Hemen şöyle isterseniz arkadaşlar. Turnuva görev yakında geliyor arkadaşlar. Turnuvaya görev. Arkadaşlarımız istekler ekle. Şuradan BGR 61'e bakacağım. BGR 610 bu değil. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.